Herkese merhaba arkadaşlar. Oyuncuların kendilerine ait fotoğraflar ile analizlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Yaman ve Aziz arasında savaş başladı. Halil İbrahim aksiyon sahnelerinde adeta devleşiyor. Aziz yakında bir kez daha Yaman'ın yumrukları ile karşı karşıya kalacak. Aziz Yaman'ın bir katil olduğunu ve adamlarını öldürdüğünü düşünüyor. Bu nedenle Aziz Yaman'dan intikam almak isteyecek. Sizlere daha önceki analiz videolarımda Yaman'ın iflas edeceğini söylemiştim. Belki de Aziz Yaman'ın iş anlaşmalarını bozacak ve Yaman'ı zor duruma sokacak. Aziz Yaman'a bu şekilde zarar veremez. Aziz'in Yaman'ın canını yakabilmesi için füze atması lazım. Aziz ve Yaman arasında bu tarz kavgalar devam edecek ama Yaman bir yandan kendisine tuzak kuran kişinin peşine düşecek, diğer yandan da Nedim bu adamları araştırmaya başlayacak. Yaman Nedim'den bu konuyu araştırmasını istemiş olabilir. Yaman bu konuyu bence kendisi araştırsın. Beceriksiz Nedim bugüne kadar hiçbir işi doğru yapamadı ki. Nedim Aziz'i araştırmış olsaydı Aziz Seher ve Yaman'ın hayatına asla girmezdi. Nedim yine beceriksizlik etti. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Biliyorsunuz Emanet dizisinde olayların çözülebilmesi için her şeyin daha da kötüleşmesi gerekecek. İdris'in kötülük dolu şeytani planı tıkır tıkır işleyecek. Yaman gücünü her zaman dürüst olmasından ve hakkaniyetli davranmasından alıyor. Yakında Aziz, Yaman'ın çok uzun zaman önce silahı bıraktığını elbette öğrenecek. Aziz'in düşünceleri değişmeye başlayacak. İdris bunu görünce hem Yaman'ı hem de Aziz'i öldürerek bu işten kurtulmak isteyecek.